Merhaba çocuklar. Orta Asya'da kurulan ilk Türk devleti Asya Hun Devleti'dir. Asya Hun Devleti milattan önce iki yüz yirmi yılında Ötügen merkez olmak üzere kurulmuştur. Asya Hun Devleti'nin kurucusu Teoman'dır. Devlet en parlak dönemini Metehan döneminde yaşamıştır. Asya Hun Devleti'ne ait en önemli destan Oğuz Kağan Destanı'dır. Oğuz Kağan Destanı'nda geçen Oğuz Kağan'ın olduğu tahmin edilmektedir. Tarihte bilinen ilk ordu teşkilatını kurmuştur. Bugünkü Türk Silahlı Kuvvetleri'nde de kullanılan onluk, yüzlük, binlik sistemle orduyu güçlendirmiş ve devletin sınırlarını genişletmiştir. Asya Hun Devleti Orta Asya'da şiddetli karasal iklimde yaşamıştır. Türklerin yaşadığı bu kültüre Bozkır kültürü denilmiştir. Hayvancılık yapmışlar, hayvanlarıyla birlikte göçebe bir yaşam sürmüşler, yaylak ve kışlaklarda yaşamışlardır. Çinlilerle mücadele etmek zorunda kaldıkları için Çinliler Çin Seddi'ni yapmıştır. Devlet zaman içerisinde kuzey ve güney olmak üzere ikiye ayrılmış, yıkılmıştır. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.